Aylin. Aylin kendine gel Aylin. Aylin. Baksana kızım bana. Hadi Aylin. Hadi hadi. Hadi kızım. Hadi hadi. Ne? Ne diyorsun? Ne diyorsun sen oğlum? Kızımı vurdular. Hadi Aylin. Hadi Aylin. Hadi dayan Aylin. Hadi dayan hadi kızım, kızım. hadi Aylin. az kaldı. Onun için de öyle. Yerttiniz lan! yattınız mı? Abi! Sen abi, de o seni zekalı Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Başladım lan senin abinden. Yeter lan be! Yeter be! Abi bıraksa ya! Ne demek lan bıraksana? Defol git lan buradan! Kalk buradan! Biz bekleriz kardeşimizi. O şerefsiz! O aileni vurana kadar neredeydik? Gaza lan işte kaza. Hepimizin başına gelmedi mi ya? Onun yanında da görmeyeceğim seni. <laughs> Özlemişsindir Aylin abla. Eğer ucunda sesi yoksa ben bu telsizi kapatırım Ayla. Bir daha elime bile alma. Eğer ben bir kızımı daha kaybedersem bu mesleği de bu hayatı da bırakır gider. Arka Sokaklar yeni bölümüyle cuma akşamı Kanal D'de.